Nilhan Nur Kışlalı. Küresel dengeler normale dönüyor. Pandemi kısa sürede hayatlarımızın merkezinde yerini aldı. Fakat etkilerinin hepsi negatif değil. Virüsün yayılmasından bu yana Venedik kanallarında sular tekrar berrak, yunuslarsa tekrar gün yüzünde. Beşeri faaliyetler yeryüzünde durdukça doğal dengeler yerine oturuyor. Gökyüzünde de durum aynı. Tüm dünyada hava kirliliği insanlar kendilerini evlerine kapadıkça azaldı. Uçaklar uçmadıkça, fabrikaların bacası tütmedikçe de azalmaya devam ediyor. Sera gazı emisyonları da benzer bir tablo oluşturmakta. Hava kirliliğinin düşüşüne en belirgin örneklerden biri ise pandeminin kaynağı Çin. Çin'i izleyen uydular Ocak ayından beri azot gazı seviyelerinde kayda değer düşüş gösteriyor. Nitrojen dioksit, içten yanmalı ve benzeri motorların yanı sıra endüstriyel uygulamalarda kullanılan bir gaz. Çin, koronavirüsünün çıkışından itibaren sıkı seyahat kısıtlamaları uygulamış, elektrik santrallerini ve fabrikalarını kapatmıştı. Azot seviyesindeki bu düşüşse alınan bu tedbirlerin bir sonucu. Hava kirliliğine yol açan bu gaz solunum problemlerine de sebep olduğundan görülen bu düşüş insan sağlığı için oldukça faydalı. Virüs yayılmaya devam ettikçe ve insanlar evlere kapandıkça benzer tablolar dünya genelinde görülmeye devam ediyor. İtalya'dan gelen uydu görüntüleri buna bir örnek. Hava kirliliğinin en düştüğü bölge olan Po Ovası epideminin ülkedeki ilk merkeziydi. Yani evden çıkma yasaklarının uygulanmaya başlandığı ilk yer. G P S sistemleri şirketi TomTom'un verilerine göre New York şehrinde günün en yoğun saatinde trafik yüzde on üç buçukla yüzde yirmi altı oranında azaldı. Kolombiya Üniversitesi'nin yaptığı araştırmaya göre ise şehrin karbon monoksit değerleri de geçen yıla oranla yarıladı. Bu değişimler kapkara dumanların arasında bir umut ışığı olarak görülebilir. Ama asıl en önemli olan konu normale dönüldüğünde izlenecek yol. Liège Üniversitesi Profesörü François Gemen'in de dediği gibi çevrenin düzenli bir sera gazı emisyonu düşüşüne ihtiyacı var. Kısa bir tatile değil. on altı Mart'ta Norveç Uluslararası İklim Araştırmaları Merkezi'nden Glenn Peters, O E C D'nin ay başında dünya gayri safi yurt içi hasılasının yüzde bir buçuk oranında büyüyeceğini öne süren tahminleri doğru çıkarsa, karbondioksit emisyonlarında yüzde bir nokta ikilik bir düşüşe yol açacağını vurguluyor. Bu düşüş, ekonominin halen büyümesine rağmen faaliyetlerin karbon verimli hale gelmesi sayesinde olacaktır. Pandemiyle beraber küresel ekonomiye yönelik beklentiler ne yazık ki karamsarlaştı. Çoğu ekonomist dünya gayri safi yurt içi hasılasının bu yıl küçülmesini bekliyor ve kimi araştırmacılar yüzde dörtlük bir daralma öngörüyor. iki bin yedi iki bin dokuz küresel mali krizinden sonra görülen düşüşün yarısı.
Ekonomide yaşanacak bu tip daralmalar emisyonlardaki düşüşü daha da artıracaktır. Fakat öngörülen sera gazı emisyon düşüşleri uzun vadeli olmayabilir. iki bin dokuz yılında dünya genelinde fosil yakıtlar ve çimento üretiminden kaynaklanan karbondioksit emisyonları yüzde bir nokta dört azalmıştı. Ancak bir yıl sonra yüzde beş nokta sekiz beş nokta dokuz oranında bir büyüme gerçekleşti. iki bin üçten beri en hızlı artış. iki bin on yıl sonu emisyonları ise hiç olmadığı kadar yüksekti. Sonuç olarak iki bin sekiz iki bin dokuz finansal krizi atmosferdeki karbondioksit oranında çok büyük bir değişim yaratmadı. Covid on dokuzun iklime uzun vadeli sonucu en nihayetinde iki bilinmeyene bağlı olacaktır. Birincisi, salgının ne kadar süreceği politikacıların kontrolünde olan bir durum değildir bu. İkincisi, hükümetlerin ekonomilerine açtıkları bu çukurları nasıl onarmayı seçecekleri ki bu tamamen bir politikacının kontrolünde olan bir siyaset meselesi. Virüs karşısında ülkelerin ekonomilerini güçlendirmenin en kolay yolu hükümetlerin enerji, ulaşım ve inşaat gibi büyük endüstrilerin yerleşik sürümlerine yatırım yapmalarıdır. Eğer bu yola başvurulursa ayrılan bütçeyi bu endüstrilerin iklim dostu üretimine teşvik amaçlı kullanabilirler. Örneğin petrol ve doğal gaz tapaları yerine daha fazla güneş enerjisi, otomobiller için daha fazla pil ve hidrojenle çalışan yakıt hücrelerine yönelik araştırma için daha fazla yardım ve yatırım ve karbondioksit üretmeden çelik ve çimento yapma yolları için teşvik ödülleri. Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü O E C D himayesinde faaliyet gösteren hükümetler arası bir örgüt olan Uluslararası Enerji Ajansı'nın başkanı Fatih Birol, bu tür yeşil uyaranlar için çoktan bir savunma ve öneride bulundu. iki bin sekiz ve iki bin dokuz yıllarında hükümetlere benzer çağrılar yapılmıştı. Uyarılar belki de bu sefer dikkate alınır ve hem ekonominin işleyişi hem de çevre politikalarında köklü değişiklikler meydana gelir. Nilhan Nur Kışlalı.